Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu Firavun. Biliyorsunuz Firavun gelecek mi? Ne zaman gelecek? Bununla alakalı olacak bugünkü video. Çoğunuzun istediği bir set. Birkaç ipucundan bahsedeceğim. Bir tanesini size göstereceğim. Sizin tabii ilk başta bulmanızı isteyeceğim. Sonradan onun da ne olduğunu size göstereceğim. Arkadaşlar ondan önce birkaç sorumuz var. Ondan sonra hemen Firavun'a geçeceğiz. Abi soruyu alırsan sevinirim. Benim hesabıma giriş yapmışlar. Son giriş var ya, oradan gördüm. Hesabımın şifresini nasıl değiştirebilirim? Azerbaycan'dan selamlar. Aleyküm selam. Şimdi şöyle, yani Gmail'le falan giriş yaptıysan mail değiştirme olayı veyahut da kaldırma olayı var diye biliyorum. İnternette bayağı bir YouTube'da da görebilirsin. Ben mail bağlamadığım için o konuyu tam ayrıntılı bilmiyorum. Ama ekstradan Facebook, Twitter'la giriş yaptıysan oradaki hesaplarının şifresini kendin değiştirebilirsin. Mesela Facebook sayfana girersin, şifremi değiştir dersin, değiştirirsin oradan şifreni. Eğer arkadaşın veyahut da tanımadığın biri oradan giriyorsa bir daha giremez diye düşünüyorum. Sen orada değişiklik yaparsan. Önemli olan hangi hesabın bağlı olduğu. Abi soru, yeni güncellemede sezon jetonu ile ne setler alabileceğiz biliyor musun abi? Ya şimdi şöyle, yani geçen sezon ne geldi? Bir şey gelmedi aslında. Yani bu sezon belki 4. yıl dönümüne özel buraya da bir şeyler koyarlar mı? Belki koyarlar. Bu niye gözüküyor lan? Ha, benim karakter gözükmüyor. <laughs> Karakter buga girmiş. Elbise giydirsem. <laughs> Enteresan. Neyse, sadece bu ayak halesi mi ne, ışığı o gelmişti hatırlarsanız. Belki gelir. Bence gelmesi lazım. 4. yıl dönümüne özel. Abi alırsan sevinirim. Benim telde redeem kod kullanılmıyor. Her şey doğru. Nasıl yapabilirim? Yani büyük bir ihtimalle işte oyun ID'ni yazıyorsun, redeem kodu yazıyorsun. Aşağıda doğrulama kodu var. Ya onu yazmıyorsun ya da çok beklediğin için o sayfada o doğrulama kodunu yenilemeyi unutuyorsun. Benim tavsiyem o. Doğrulama kodunu her zaman yenileyin arkadaşlar. Her şeyi yazdıktan sonra. Ondan sonra orada 3-4 haneli rakamlar oluyor genelde. Onu da yazdıktan sonra alırsın. Yani bir problem olmaz. Arkadaşlar şimdi dün biliyorsunuz bir tane video paylaştım sizinle. 1.9 güncellemesinin arkadaşlar trailerı olarak gözüküyor şu an. Tabi daha da ilerleyen günlerde onun uzun hali falan gelir mi bilmiyorum. Orada bir şey var. Şimdi ilk önce trailer'ı size izleteceğim. Fark edenler hemen yoruma yazsınlar. Ondan sonra da ben de olayı size anlatacağım. Şöyle gösteriyorum abi trailer'ı. Şöyle bir izleyin abi. Uçak var filan, bir şeyler var. Erangel'ı gösteriyor.
Buradan bir şeyler gösteriyor. Oyuncuları gösteriyor. İşte Karakin filan dedim ben burasına. Merminin geldiği yer filan. 1.9 güncellemesinde arkadaşlar şu an böyle bir trailer var. Şimdi bunu izlediniz abi. Bir şey fark ettiniz mi? Fark edenler hemen bir yorumlara yazsın abi. Yazdınız mı? Tamam. Şimdi ben göstereceğim. Ondan önce bir şey daha anlatayım. Biliyorsunuz 1.9 güncellemesinde bu piramit modu geldi ve bölgelerin, ya daha doğrusu haritanın belli bölgelerinde biliyorsunuz böyle küçük Luna Park diyeceğimiz böyle lootlanacağımız yerler var. Onların bazılarında da yine piramitler var. Orada piramidi mesela aktif ettiğinizde oradan bir tane şey çıkıyor. Firavun çıkıyor. Bizim firavun seti çıkıyor. Bir tanesi bu ipucunun. Bir diğeri hemen şurada. Videoyu şöyle bir yavaşça izletirken bir yerde duracağız arkadaşlar. Burada durduk. Fark ettiniz mi abi? Ne fark ettiniz? <laughs> Şöyle bir videoyu hemen yakınlaştırıyorum. Şu firavun seti değil mi? Biraz daha yakınlaştıralım. Girebildiğimiz kadar içine girelim abi. Abi bu firavun seti değil mi yani? Acaba 1.9 güncellemesinde firavun seti oyuna ekleniyor mu? Bak 1.9'un trailerında firavun seti gözüküyor. Bu firavun abi. Başka bir şey değil. Yorumlara yazın abi fikirlerinizi. Firavun seti 1.9'da sizce geliyor mu? Gelme ihtimali yüksek gibi sanki bence. Bunu gördükten sonra. Evet, videomuzun konusu buydu arkadaşlar. Firavun setiydi. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Şimdi biri geliyor buraya. Önümde.
Hı hı.
Ben kırmızıya alıyorum. O öbürkünü alacak büyük ihtimalle.
Valla benim harita yüklenmedi. Ben şu an göremiyorum. Paraşütlü mü değil mi diye. Ha, bir kişi önümde herhalde.
Geldi geldi işte. Aldın mı? Helal.
Yok, alamadım. Alamadım Hüseyin.
Öyle gördüm zaten. Yanında kırmızı seni görünce.
Yedi ben. Öldüm. Öldüm. Gitti mi bu adam? Gitmedi herhalde. Ya oğlum bir bırak lan.
Ne oldu şimdi?
Seni öldürmüş oldu abi işte.
İşte beni öldürmüş oldu. Burada abi şey var bak, silah almıyor. Gidiyorum, silah geç alıyor, adam fırsat buluyor ya erkenden vurmaya. O sıkıntı bende.
Neyse. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Aa gördüm.
Eskiden ne? Heh, abi bir şey çalıyor kilini. <laughs> Adam şu an neler diyordur şey. <laughs>
Aa öldürdüler adamı. Yedi bir tane. Abi scope olsaydı ya.
Senin şu hassasiyetlerini alacağım bugün. Ayarlarını.
<laughs> Nasıl vuramadım? Aa kafayı yedi.
Kaldı iki kişi, üç kişi.
Buradan sıkan nerede ya? Sisledi bak orayı korkusunu. Gördüm. Lan ye bir tane. Yok yemiyor abi. Çok küçük, vuramıyorum ki.
Yakınlaşsan aa zıplıyor.
Gördüm. Kulübeye doğru geliyor.
Adam diyor bırak. Bırak beni. Hüseyin sol tarafından da ateş ediyor herhalde sanki. Aa bak bak kayan dibi yani. Şurada şurada var ya.
Hangi?
Ha, burada.
Aa.
Diyorum ya oradan ateş ediyor. Sen ortada kaldığın gibi bir şey oldu herhalde.
Şurayı. Ha gidiyor. Abi bu ne?
Diyor. Yeter artık. Aa onu vurdu bak.
Tam diğeri vurdu. Gördüm.
Yatıyor herhalde.
Yatıyor.
Yedi bayağı. Şey, kitin,
Bir <laughs> üfle söyleyeceğim. Onun da bir mermilik canı var da scope yok ya.
kitin yok mu?
Aha. <laughs>
Uy. <laughs>
Bilerek gösterdim sıksın diye, tamam mı? <laughs> Sıktı.
Ha.
Ya bu ne ya? Sürekli tekli modda oynadım ha AUG'da. <laughs> Neyse.
<laughs>
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.